Şunu bana takın, nasıl şekilde?
Kediye müdahale edemeyiz.
Beyefendi ya şu serumu şuraya takın, ben onu da evde kendim vereceğim ya.
Beyefendi. Bakın Türkçe konuşuyor.
Efendim.
Kediye müdahale edemeyiz. Bu kadar.
Siz ne yapmak istiyorsunuz?
Ya siz evet.
Kediye serum taktırmak istiyorsunuz. Söyler misiniz kediye serum taktırmak istiyorum diye?
Evet, kediye serum tak. Ha, orada siz kayıt mı alıyorsunuz? Çok uyanıksınız yani ha.
Evet, kayıt alıyorum.
Uyanıklık falan değil.
Doldurmuşlar tarikatçıları buraya. Ya insanlığı yapıyor.
Beyefendi.
Eğer hayvana saygısı olmayan şey insana da saygısı olmaz. Bu kadar basit yani.
Tamam biz doktoruz, veteriner değil. Gidin veterinere çözün.
Şu serumu takamayacak kadar aciz doktor musunuz siz yani?
Evet. Kediye serum takamayız.
Takın şuraya bana, ben şey yapayım.
Hayvan doktoru değilim.
Kediye serum takamıyoruz. Aciz.
Bir insan doktoruyum, hayvan doktoru değilim.
Hakikaten. Kediye serum takamıyoruz ya. Kediye serum takamıyoruz. Kusura bakmayın.
Beyefendi.
Bir insan doktoruyum, hayvan doktoru değilim beyefendi.
Beyefendi bakın rica ederim.
Ya beyefendi bak, ben insan doktoruyum, hayvan doktoru değilim.
Ya tamam, tamam özür dilerim, anlıyorum. Ya şu serumu...
Ya anlıyorsan tamam.
Ya bak tekrar söylüyorum, ben insan doktoruyum, hayvan doktoru değilim.
Doğrusun, doğru.
Kedi serum takmak istiyor ya.
Ya git veterinere git, ben insan doktoruyum, hayvan doktoru değilim.
Bir saattir ya. Başımıza bir şey.
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Ya kediye serum takamayız burada. Ben insan doktoruyum, hayvan doktoru değilim.
Takmayın. Takmayın. Ben ne diyorum ya, takmayın.
Beyefendi meşgul etmeyin beni, çıkın dışarı lütfen.
Şurayı takamıyor musunuz?
Beyefendi çıkın dışarı lütfen.
Ya hani takamıyoruz, takamıyoruz.
Ben kediye hiçbir şey yapamam lütfen.